Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'den İsrail'e muhteşem operasyon geldi. MİT Mossad'ı fena avladı. Casusluk operasyonundan yeni detaylar geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Milli İstihbarat Teşkilatımız Mossad'ın Türkiye'deki 46 kişilik şebekesini çökertmişti. Mossad'ın Türkiye'deki hücresiyle ilgili takip 3 yıl önce yakalanan başka casusun ifadeleriyle başladı. MASAK'la yürütülen çalışmayla Mossad'ın Türkiye'deki para ağı çözüldü. Değerli takipçilerimiz, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında Milli İstihbarat Teşkilatı ile İstanbul İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerinin 2 Ocak'ta 46 kişiden oluşan Mossad casuslarına yönelik gerçekleştirdiği operasyonun yeni ayrıntıları ortaya çıktı. Şüphelilerin izine 2021 yılında Konya'da tıp eğitimi gördüğü sırada Mossad ajanlarından yurt dışında özel casusluk eğitimi alan ve tutuklanan Muhammed Salhab sayesinde ulaşıldı. 3 yıl önce 16 Mossad casusuna yönelik gerçekleştirilen operasyonda Mossad kuryelerinin para trafiği takip edilerek çözülmüştü. MİT ve MASAK yaklaşık 3 yıl önce tutuklanan Salhab'ın hesap hareketlerini didik didik etti. Salhab'a para gönderen birden fazla Mossad ajanı ve kuryesinin Türkiye'de para gönderdiği ağı deşifre etti. İncelemeler sonucunda Salhab'a para gönderen Mark Johnson, Axero Dorin Steraten ve Ahmet Jilari Müstear isimli Mossad yöneticilerinin 46 kişilik şebekenin birçoğunun hesabına da para gönderdiğini saptayarak şebekeyi çökertti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.